Ulusal Müze'nin içinde Lisa paha biçilmez altın kadehi çaldı. Tam kaçacakken şanslı kedi biblosu devrildi ve ses çıkardı. Güvenlik görevlisi hemen fark etti, hazine kayıptı, alarm düğmesine bastı. Lisa yumruklaşarak kendini sokağa attı ama dört bir yanı polis çevirmişti. Çaresizce önünden geçen otobüse atladı. Şoföre iki elmas sıkıştırıp gazla, dedi. Otobüs ağır ağır hareket ederken emniyet müdürü Lisa'yı gördü ve kovalamacayı başlattı. Tüm tün tünel girişlerini kilitletirdi. Tam her şey bitmiş derken otobüsteki Jack cebinden bir dedektör çıkarıp herkes tutunsun diye bağırdı. Otobüs korkunç bir sarsıntıyla titredi. Polislerin gözü önünde havada kayboldu ve bir anda başka bir gezegene ışınlandı. Gördükleri şey uçsuz bucaksız bir çöldü. Panik içindeki yolcular Jack'in üstüne yürüdü. Jack, "Ben sadece uzay zaman dalgalanmasını tespit ediyordum. Birden solucan deliği açıldı ve otobüsü içine çekti," diye açıkladı. Sonra bir avuç kum attı havaya. Kumlar döne döne aynı yerde bir portal oluşturdu. Portalın öbür ucu dünyaydı ama otobüsün tekerlekleri kuma gömülmüştü, bir de parçası kırıldığı için çalışmıyordu. Şoför inanmadı. "Ben geçerim," deyip portala adım attı. Bir saniye sonra yerinde sadece bir yığın kemik kaldı. Emniyet müdürü korkudan dondu ve hemen B M özel görev gücünü arayıp destek istedi.